Dostlar selam. Bugün tatlı su avı yapmaya geldim. Çok güzel böyle dağla gölün birleştiği harika bir meradayım arkadaşlar. Oymapınar Barajı'ndayım. Burası doğal güzellikleriyle çok ünlü. O yüzden de çok fazla turist çekiyor. Kış aylarında arkadaşlar birazcık daha sakin oluyor. Ben de bunu fırsat bildim. Böyle e, yazdan kalma bir gün var. Balık popülasyonu yaza göre birazcık daha az Toros kasnasının. Fakat e, yine de güzel tek tük balıklarımız var. Çok ben keyif alıyorum. Ne kadar güzel bir manzara ya. Yani o kadar güzel ki ülkemiz gerçekten. İnsan gurur duyuyor. Ve buralara böyle kolaylıkla ulaşabildiğim için kendimi şanslı hissediyorum. Şimdi bu e, şurada bir tane ağaç kökü var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Suyun içerisinde kayalar var. E, bunların alt kısımlarında toros kasnaları olur. Şimdi oralara biraz şansımızı deneyelim. Şöyle hop. Şimdi size ne kullandığımı da göstereyim. Ee, bir tane L R F makinem var arkadaşlar, iki binlik. beş on iki atarlı bir L R F kamışım var. sıfır nokta sıfır sekiz misinam var. Buna bağlı sıfır yirmi altı bir tane lider misinam var. Ucunda küçük bir klipsimiz var. Ve uç kısmında da fiiish marka silikonum var arkadaşlar. Bununla av yapıyorum. Bakalım nasıl geçecek avımız, göreceğiz. Rastgele diyorum. Güzel bir balık yakaladım. Evet, harika. <clears throat> Evet. Çok güzel bir akbalık geliyor arkadaşlar. Toros kasnası geliyor. Harika bir balık. Evet. Hoppa. Arkadaşlar balığımızın güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Maşallah. Harika. Harika bir balık. Arkadaşlar bunu nasıl yakaladık? Size şimdi anlatayım. Fiiish silikonun en küçük numarası. Bir numara. Bir iğneyle aldım. Şöyle bir silikon kullandım arkadaşlar. Küçücük. Buradaki yemlik balıklara çok benziyor. Burada arkadaşlar küçük tatlı su kefalleri var. Aynı onlara benziyor. Küçücük bir yem. Bununla böyle güzel balıklar yakalayabilirsiniz. Balığımız da burada. Maşallah çok güzel. Dostlar bu fiiish silikonlarda bildiğiniz gibi tek kanca var. Ee, bu tek kanca olması bir dezavantaj aslında, gömülü olan tek kanca. Yalnız bu tarz koca ağızlı balıklarda çok etkili gerçekten. Bir üçlü iğne gibi olmaz hiçbir zaman. Ama büyük bir ağzı var ve yumuşak yapıda ağzı. O yüzden etkili oluyor.